Hı, tamam.
Evet, gördüğümüz gibi burada inci tanesi şeklinde dolgu lobülleri. Şunu alabilir miyiz arkadaşlar?
Bana bir plan
Ee, memedeki öyle patlar.
Patlıyor, patlıyor.
Alayım Alice'i. Bunlar böyle gözeler halinde yerleşiyorlar tüm alana ve e, maalesef hastanın hayatını tehlikeye atmaya başlıyorlar. Ee, gene keza buralarda var. Tut bakalım.
Makası verir misin? Süper süper katı.
Süper makas, evet. Bak görüyor musun? Fibrotik yapıyı. Yapıyı. Şunu bir verdim. Muhtemelen bu hastanın hani implant yaptırabilme durumu da olamayacak. Çünkü memeyi takibe alacağız. Ya da implant yapılacaksa bile en azından bir, bir buçuk sene beklemesini isteyeceğim ben bunu. Uzun vadede. Tekrar cerrahileri gerekebilir belki. Ya da mastektomi gerekebilir belki. Bunların hepsini yan yana diz. Şeyde dur. Tamam canım.
Tamam değil mi?
Evet.